Merhaba arkadaşlar, ben Emir Mete. Bugün sizlerle birlikte yeni savaşçı etkinliğiyle rastgele mod oynayacağız. Ödül avı çıktı. Ödül avında Colt iyi gider. Arkadaşlar mavi yıldızı aldım. Mavi yıldızı aldım. Burada mavi yıldız ne işe yarıyor onu ben size söyleyeyim. Eğer mesela biz 5'iz, bizde mavi yıldız var, onlar da 5 ama biz kazanıyoruz. Mavi yıldız o yüzden önemli. Allah. Arkadaşlar ölecektim. Ölecektim. Ay, öldüm ya. Neyse yine de 20 yıldızı geçtik ve kazandık. 20 ya da 20'nin yüksek yıldızımız varsa ödül avında kazanıyoruz. Şimdi bir kere daha oynayacağız arkadaşlar. Elmas kapmaca. İlk klasik elmas kapmacada ortada elmaslar çıkıyor. Onları alacağım. Ölürsek de düşecek rakiplere. Rakipler toplayınca onları geçecek. 10 yıldız yapınca 10 yıldız yapınca 15 saniye süre başlıyor. Mesela eğer 10 olursa süre daha devam etmiyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yani iki sayı olunca
Buy some zombies by me.
saniyesi yükselmiyor. Elmas kapmaca da bu şekilde.
I'm like feeling so attacked right now. Try some zombie by me.
Her yerde adam var ya.
I'm so overpowered about this.
Şu anda rakip takım 6-7 oldu. 7 elmas. Biz biriz. 8 olmasının izini veremeyiz. 6 şu anda.
I'm only here for the trophies.
Biz 3, 4. Bir tane şöyle ayı mı? Ayı gibi bir şey değil. Ve kazanıyoruz.
I can finally breathe again.
Şu anda hem savaşacağız hem de ölmemeye çalışacağız.
Look at me! Not from that, and I won't like your next post.
Ana bir öldü, bir öldü. Bir öldü.
Did someone here unfollow me?
Hadi öldü. 10 öldü. 14. 15 olduk.
Gotta get rid of that smell.
Bak 16 olacağız. 16. 10 olduk tamam. 10 olduk 10. Kazandık. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Time to update.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.